Koenzim özellikle 40 yaşlarından sonra insanlarda mitokondrinin yavaş çalışıyor, enerji tüketimi azalıyor vesaire vesaire. Koenzim enerji üretimini artırıyor, mitokondrileri çalıştırıyor. Kalp yetmezliğine faydalı olduğu belgelenmiştir. Hastalar üzerinde denenmiştir. 641 hasta üzerinde. Kalp yetmezliğine karşı etkili. Doğurganlık, üreme yani erkek ve kadınlardaki cinsel fonksiyonları artırdığı, sperm sayısını artırdığı, fertilite, isteksizliği önlediği, cinsel fonksiyonları artırdığı belgelenmiştir. Koenzim, genç cildi gençleştirdiği, güzelleştirdiği, güzellik bakımından bazı bayanlar çok hassas. Baş ağrısına, migrene iyi geldi. Klinik araştırması baş ağrısı ve migrene iyi geldi. Egzersiz, performans, enerji sporcular için enerji verdi. Efendim, diyabet hastalığına iyi geldi. Diyabet hastalığı üzerinde yapılan çalışmada belgelenmiştir. Diyabet hastalığını önlediği, kansere karşı bağışıklık sistemini güçlendirdiği, kansere yakalanma riskini azalttığı, beyin sağlığını, Alzheimer, Parkinson gibi hastalıkları önlemede yardımcı olduğu, akciğeri koruduğu vesaire vesaire çok güzel çalışma var. Koenzim. Yaşı 40'tan sonra herkesin kullanması gerekir.